Şuna itiraz edebilecek misiniz? Dinleyin. Filistin halkının yanında olmak istiyorsanız İsrail'i durduracaksınız. İşgalci İsrail'in durması için onu besleyen Azerbaycan, onu besleyen A B D, onu besleyen İngiltere gibi emperyalistlerin karşısına dikilmeniz lazım. Emperyalistlerin karşısına dikilmek öyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı gibi hamasetle olmuyor. NATO üsleri ülkemizden İsrail'i besliyor. Yalnızca NATO üsleri değil, Azerbaycan'ın Bakü hattından getirdiği petrol İsrail'in tanklarına yakıt oluyor. Başından beri sesleniyoruz. Bakü-Ceyhan hattının gitmesine izin verense AK Parti hükümetidir, Erdoğan'dır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a aylardır sesleniyoruz. Senin bir tek lafına bakıyor. Bu topraklardan SOCAR'ın petrol taşımasını sağlayan BOTAŞ'tır. BOTAŞ'ın başındaysa Cumhurbaşkanı Erdoğan vardır. Onun bir sözüyle SOCAR'ın petrol ilişkileri son bulur. Yapıyor musunuz? Yapmıyor musunuz? Bu delikanlı yalan mı söylüyor? A'dan Z'ye her şeyi doğru söylüyor. Bu delikanlıyı Saraçhane'de çıkıp protesto ettiği için bahane ederek tutukladılar. Aslında Filistin eylemlerindeki kahramanca rolünden dolayı ondan rahatsız olmuşlardı. O C H P'li olmasa da Saraçhane'de İmamoğlu'na yapılan haksızlığın karşısındaydı. Bir Türk olmasına rağmen kayyım zulmüne karşı çıkan bir insandı ve şu söylediklerinde tek bir yanlış var mı? Bir vicdan muhasebesi yapmanız lazım. Bir vahşet devam ediyor, susuyorsunuz. Kan akıyor, susuyorsunuz. Bunda siz günahınız var, vebaliniz var.